Süreli nikah sizce uygun mudur?
Tabii ki uygun değil. Çünkü evliliğin esasında süreklilik vardır, neslin devamı vardır.
Bu müteber mezheplerin hiçbir tanesinde cevaza fetva verilmemiş ve aynı zamanda caiz de değildir.
Bütün mezhepler de zaten uygun bulmuyor. Ben de uygun bulmuyorum. Neden? Çünkü herkesin de bir kardeşi var. Ya o bu kardeşinin mesela herkes kendi kardeşinin böyle muta ile evlenip de sonradan şey yapmasını istemez yani.
Hayır, uygun değildir. Doğru bulmuyorum. Aile kurumuna e, vurulmuş olan bir dinamit olarak onu görüyorum.
Kur'an'ın söylediği ve sünnetin söylediği ve delillerin getirdiği kaynaklar buna hiç şüphe bırakmıyor zaten. Hepsi e, Mute'nin bir namus fitnesi olduğunu zaten belli ediyor.
Yoktur. Böyle bir nikah doğru değildir. Nesilleri bozacaktır, toplumları bozacaktır, fertleri psikolojik, sosyal açıdan bozacaktır. Daha doğrusu milletler çöküp gidecektir yani.
Tarihten bugüne Perslerin dinimize verdiği zararlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, tabii Efendimiz döneminde, e, sahabelerin e, döneminde de işte Perslerin, İranlıların e, İslamiyet noktasında e, İslam'a ve dine ne kadar zarar verdiklerini biliyoruz. Zaten Hazreti Ömer Efendi, e, Hazreti Ömer'in de e, kötülediği bir e, toplumdu Persliler. Zaten e, Hazreti Ömer'i de şehit edenler Perslilerdir.
Yani tarihe bakarsak hakikaten çok büyük zararlar var zaten. Birçok oluşum orada oluşmuş. Alamut Kalesi'nden tutun, Şi, Şia'nın yapılanmasına kadar.
Onlar e, Müslümanlara karşı şey, savaştılar, fitne açtılar e, ve yani Müslümanlar helak etmeye çalışırlar yani. E, yani kendilerine sattıklarını şeylerini hiç onlar umurlarında, umurlarında bile değiller.
Müslümanlara, İslam dünyasına vermiş oldukları zararlar sadece muta olarak değil, inanç açısından da çok ciddi problemleri var. Yani bu inanç açısından da e, İslam dünyasına, Müslümanlara çok ciddi zararlar verdiklerini düşünüyoruz.
Ta e, Hazreti Ömer'den beri e, Persler İslam'ın başına bela ola gelmişlerdir. Daha sonra işte malumunuz Cennet Mekan Yavuz Sultan Selim e, Doğu meselesini e, oradaki tehlikeyi görerek el alıyor. E, orada da yine aynı şekilde e, bu Pers tehlikesini görüyoruz.
Toplumu muta fitnesinden nasıl koruyabiliriz?
Bunu ancak anlatarak dinimizi, Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Efendimiz'den gelen hadisleri insanlara anlatarak, bunların delillerini göstererek anlatabiliriz. Bu da işte medyaya, dergilerimize, ondan sonra din adamlarına düşen bir vazife olarak görüyorum.
Sempozyumlar, konferanslar falan düzenleyerek koruyabiliriz. Bir de e, sanal ortamda çok etkili olarak, çünkü şu an günümüzün sanal ortamda herkes kullanıyor o yüzden.
Özellikle genç neslimizi e, aydınlatmak lazımdır. Bunun İslam'da yeri olmadığını, İslam'a aykırı olduğunu, Bu e, neuzubillah e, zinadan farkı olmadığını, e, sık sık bunu dile getirmek ile ve özellikle bu gibi sempozyumlar vasıtası ile dünyaya, dünya gençliğine bunu duyurmak ile e, elbette ki insan bunun önüne bir nübze de olsa önüne geçebilir.
Kendimi e, odaklayarak değil de ben de elimden geldiği kadarıyla diğer genç gençlik arkadaşlarıma aktararak sosyal medya olsun e, veya işte e, bir araya geldiğimizde bu konuyu muhakkak açıklamak lazım.
Burada Yeni Ümit Dergisi'nin yaptığı gibi bence bunu en üstten böyle e, büyüklerimiz, önde olan alimlerimiz e, böyle çıkarak bir aydınlatması lazım. Çünkü e, gördük ki burada bizim e, <clears throat> ehli sünnet inancından çok uzak bir beraberlik bu. E, tabii bunu bizim gibi alt tabakadaki insanlara da anlayabileceğimiz şekilde anlatılması lazım. Burada çok güzel bu yapılmış.
E, toplumu önce nikahın ne olduğunu anlatacağız. Ondan sonra bu böyle nikaha zarar verecek, eziyet verecek şeyleri, böyle muta gibi falan gibi şeyleri anlatacağız.
Ben gençlerimize e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, tavsiyesiyle seslenmek istiyorum. E, diyor ya, ey gençler, sizin içinizden evliliğe gücü yetenler evlensinler. E, eğer evliliğiniz, evliliğe gücünüz yetmiyor ise e, oruç tutarak nefsinizi bu tehlikeden koruyunuz.
Bunu ancak bilgiyle yapabiliriz. Bu konuda sağlıklı, sağlam bilgileri toplumumuza ulaştırabilirsek, gençlerimizi bu noktada bilgilendirirsek bir karşılığını görebiliriz.
Tabii biz bunu kanıtlarla, ayetlerle, hadislerle kesinlikle kanıtlamamız gerekir. Ee, bu üslupla hareket etmemiz gerekir. Sosyal medyada veya e, diğer farklı kaynaklardan bunu kanıtlamamız ve dile getirmemiz gerekir. İnsanları bu şekilde bilinçlendirebiliriz.